Hülya Şimşek nerede? otuz altı yaşında, on iki yıllık evli, üç çocuk annesi, yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı tarihinden beri kayıp. İstanbul'un Pendik ilçesinden kayıp olan Hülya Şimşek'in babası ve eşi Hamza Şimşek, soluğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aldılar. Eşinin bulunmasını isteyen Hamza Şimşek, eşinin kaybolduğu gün biraz tartıştıklarını ve bu tartışmadan sonra eşi Hülya Şimşek'in evden ayrıldığını belirtti. Hamza Bey, eşinin telefonunda M ismiyle kaydedilmiş bir kişiyle tanışma mesajının olduğunu gördüğünü ve eşine kim bu diye sorduğunda ilk önce akrabasının olduğunu söylediğini, fakat yoğun ısrarları sonucu M harfli kişinin sosyal medya üzerinden tanıştığı bir erkek olduğunu söylediğini belirtti. Bunun ardından çıkan tartışma sonrasında Hülya Şimşek sadece montunu alarak evden uzaklaştığını belirtti. O günden beri eşine ulaşamayan Hamza Şimşek, eşinin nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Hülya Şimşek'in babası Bahattin Bey ise kızının her ne olursa olsun onun arkasında olduğunu, bir hata yaptıysa bile kızımdır, bana dönsün, tek başına ortalarda kalmasın diyerek Müge Anlı'dan yardım istiyor. Bahattin Bey, kızının evden çıkarken yanında telefonunun ve kimliğinin olmamasından itibaren de oldukça endişeli bekleyişlerini sürdürüyor. Kızına ulaşamadığı için kızının günlerce nerede olduğunu, nerede kaldığını bilmediğini, bu yüzden de çok fazla endişeli olduğunu açıkladı. Başarılı araştırmacı gazeteci Müge Anlı, Hülya Şimşek'in telefonunda M harfiyle kayıtlı olan kişinin isminin Hüseyin olduğu açıklayarak kişiyi canlı yayına bağladı. Kayseri'de yaşadığını belirten Hüseyin Bey, Hülya Şimşek'in kendisini bekar olarak tanıttığını, evli olduğunu bilmediğini, yüzünü dahi görmediğini belirtti. Kendisini tanımadığını ve bir dakika bile sürmemiştir konuşmamız dedi.
otuz beş.
otuz beş yaşındasınız. Siz Hülya ile ne zaman tanıştınız?
Vallahi ben kendisini doğru düzgün tanımıyorum bile. Bir iki sefer mesajlaştık. Bana dedi ki bekarım dedi. Tanışmak istiyorum. Ne yüzünü gördüm ne bir şey ettim.
Baba Bahattin Bey ise bu duruma inanmadığını, gerçekleri söylemediğini düşündüğünü belirtti. Müge Anlı, kayıp olan Hülya Şimşek'in nerede olduğunu, nereye gittiğini araştıracağını ve izleyenlerine seslenerek görüldüğü yerde ihbar hattını aramalarını istedi.